Örneğin terazi burcu insanlarının bilinçaltında derinde yatan psikolojisinde ne vardır? Kaostan kaçmak, dengesiz, düzensiz durumlardan kaçmak. Varlığını sürdürebileceğinin yolu terazi burcu insanı için nedir? Her şeyin uyum içinde dengede gitmesidir. Eğer kaos olursa var olan düzen yıkılabilir. Var olan düzen için tehlikeli bir durumdur. Kaos, dengesizlik, uyumsuzluk, geçimsizlik varlığın devamını tehlikeye düşüren, tehdit eden durumlardır. Bu yüzden kaostan kaçmalı, bir dengeye gelmelidir. Tabii ki terazi burcunun bu denge arayışları hem kendi içindedir, hem kendi dışındadır. Diğer insanları da dengeye getirmeye, anlaştırmaya, uzlaştırmaya, barış yaptırmaya uğraşır. Ancak bu şekilde saf gerçekliğe ya da saf düzene varılabileceğini, varlığın devamının sağlanabileceğini hisseder. İçten içe, derinden gelen dürtüsü budur. Ancak tabii bunu her zaman sağlayamayabilir. Sağlayamadığı zamanlarda da kendisi de kararsız, belirsiz, dengesiz, uyumsuz davranışlar gösterebilir. Zaten şu vardır, insan kalıcı huzuru nerede bulur? Herkesin barış içerisinde birbirleriyle kavga etmediği, çatışmadığı, kaosun olmadığı yerlerde kalıcı huzur vardır. Terazi insanı da aynen böyledir. Kalıcı huzur arayışları kaosun olmadığı yerlerde, anlaşmanın, uzlaşmanın, barışın hüküm sürdüğü alanlarda olabilir diye düşünür. Kalıcı huzur ancak bu şekilde sağlanabilir. Varlık ancak bu şekilde devam ettirebilir diye içten gelen dürtüleri vardır.